Arkadaşlar yepyeni bir videomuzun daha karşınızdayız. Şimdi sizlerle birlikte size bir elektrik devresi olan e, ışık kaynağımızı tanıtacağız. E, şu görmüş olduğunuz ışığımızı, arkasındaki kablolara falan anlatacağız. Anlatırken bunun sonunda arkadaşlar benim arkadaşım Ahmet diye birisi var arkadaşlar. O da videolara çıkmak istedi ve o da en sonunda boks torbasına şov yapacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada boks torbasını <laughs> seviyor şu anda. Ama en sonunda e, onu dövecek <laughs> yani. Şimdi arkadaşlar size anlatıyorum bunu.
Aslan
Ee, şimdi şu görmüş olduğunuz kırmızı kablo arkadaşlar. Şu kırmızı kablo arkadaşlar artı üç kablosu yani. Ee, şuradaki kırmızı kabloyu göre, görebiliyorsanız arkadaşlar o artı üç kablosu e, pil yerinden çıkıp arkadaşlar şu anahtara doğru geliyor, tamam mı? Sonra eksi üç kablosu olarak e, arkadaşlar şu eksi üç kablosu e, şuraya bağlı normalde. E, eksi üç kablosu buraya bağlı olmadığını görüyorsunuz. Başka bir kablo arkadaşlar ama bu şey arkadaşlar e, o kablo işte e, o, o kablo onun şey, e, büyük hali arkadaşlar. E, o yüzden onu taktık oraya. Küçük kablosunu bulamadık onun. E, şu kablo işte arkadaşlar e, artı eksi üç kablosu. Eksi üç kablosu arkadaşlar direkt ampule gidiyor bir tanesi. Sonra arkadaşlar şurada e, eksi üç kablosu arkadaşlar pilden, şu pil yerinden çıkan arkadaşlar eksi üç kablosuna geliyor. Eksi üç kablosu e, şu kabloya geliyor arkadaşlar. O, o kablo normal kablo arkadaşlar. Şurada değirmiyoruz bunu. Ve bu da direkt ampule geliyor arkadaşlar ve ışığımız yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ahmet size şovunu yapacak şimdi. Size gösteriyorum. Video biraz kısa oluyor ama koronadan dolayı arkadaşlar bu. Yoksa ben size aşağıda daha güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar arkadaşımı gösteriyorum. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Şu anda
Ha bak, kayıtta mıydık lan? Tamam.
görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar boks torbasını dövüyor şu anda.
Durun, bu daha bitmedi.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda ne yapıyor? Bir şey arıyor diğerde arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar.
Şu anda ne yaptığını ben de anlayamadım. Sadece boks torbasına şov yapacağım dedi. Ve eline bir sopa aldı arkadaşlar.
Evet.
Sopayla dövecek onu şimdi.
Bu benim pinyatam.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sert sert vuruyor şu anda.
Evet. Çek beni.
Biraz daha hızlı vursa neredeyse boks torbası yırtılacak.
Tamam, hemen bir tane daha vuruyorum.
Şimdi de koltuğun üstüne çıktı arkadaşlar ve bir tane daha vurdu. Ve bir tane daha vuruyor arkadaşlar. Bir tane daha.
Evet arkadaşlar, vurdu bir tane daha.
Ay.
Şimdi arkadaşlar e, Ahmet yeterli bu kadar bence. Şimdi sen, e, seninle beraber diğerki videolarda bilek güreşi yap- yapacağız arkadaşlar. Ka- O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer e, kanalıma like gelirse arkadaşlar Ahmet'le diğer videoda e, bilek güreşi yapacağız. Arkadaşlar yüz bin like bekliyorum sizden. Bay bay.
Kanalıma abone